Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Şampiyonlar Kupası'nda finaldeyiz. Onun için video çekiyorum. Bir de talihsizliklerimi ve nasıl taktikler yaptığımı göstereceğim size. Karşımda finalde yine aynı takımı aynı takımda olan bir Wolfsburg var. Serkan Sener. Söyleyemedim ama adam direkt gizli antrenman falan basmış. Ben son dakikalarda basmayı düşünüyorum çünkü belki adam basmayacak diye antrenman kampına gitmeyebilir. Her şeyi düşünmemiz gerekiyor. Öncelikle şöyle adam yani göstereyim finaldeki rakibimi. Yani kadrosu bu şekilde. Pek iyi değil ama bakacağız. Kariyerine bakarsak arkadaşlar benden bir tık iyi. Yani maç sayısı ve oran olarak maç sayısı yüz, dört yüz yirmi beş, oranı yüzde seksen bir, benimki üç yüz seksen beş, oranım yüzde seksen. Şimdi arkadaşlar hmm, maç takvimimi göstereyim. Nasıl finale geldim. Manchester City ile yaptım. Evimde yedi sıfır yendim. Ve bu Manchester City büyük ihtimal ee, bakmam lazım. Pek bilmiyorum. Aynen efsaneydi. Çünkü dört yüz elli puanı falan, dört yüz elli bin puanı falan vardı. Oranı da iyiydi. seksen üzeriydi. Ama galiba salmış olabilir. Çünkü dört tane Şampiyonlar Kupası oynuyordu, ben bakmıştım. Real Betis'te iyiydi. Hatta yarı finale kadar çıktı burada. Sonra elendi. Abdallah King, o da çok iyiydi. iki bir yenmişsin deplasmanda. Yani kariyerini göstereyim. Galiba üç bin maçı vardı. seksenlerde oranı vardı ama o çıkmamış oyundan. Onu bulursam gösteririm size. Dur, yanlış yere girdim. Lig tablosu. İşte bu arkadaşlar. Zaten lig tablosunda gördüğünüz gibi kim nereye çıkmış. City salmış ama iyiydi kariyeri. Liverpool'u gösteriyorum. Ka- kariyerini gösteriyorum. Şu adama bakın. Mesela adam dört bin maç atmış, seksen oranı var. Müthiş yani.
Ama bilmiyorum. Taktiklerime işe yaramadı acaba. Yani başlarda baya bir fark falan atarak oynadım. Sonra evimde iki sıfır yendim Liverpool'u. City deplasmanda dört sıfır yendim. Real Betis'i evimde bir sıfır yendim. Sonra çeyrek finalde e, çeyrek final oluyor değil mi? Yok. on altıda son on altıda Clermont Foot geldi. Deplasmanda dört iki yendim. Bunun da şey aslında pek iyi kariyeri yok oran olarak ama maç sayısı çok fazla. dört bin maç falan var galiba. Ee, deplasmanda antrenman kampına gitmiş. bir bir kalmışım. Sonra City kadro değeri çok güçlü olan bir City'de. Deplasmanda iki iki kaldım. Evimde iki bir yendim. Çeyrek final. Sonra yarı finalde neredeyse benle yarışan, her zaman kadrosunu çok güçlü tutan, hatta şurada lig tablosundan kadro değerlerine bakarsak bir Bayern Münih vardı. Benle her zaman yarışan. Son zamanlarda tabii ben oyuncularımı falan satmak zorunda kaldım. Benim oyuncu sayım az ama bakalım mesela bu adamın kariyerine. iki bin beş yüz maçı var, seksen üç oranı var. Arkadaşlar bu adamı da yarı finalde eledim. Özel taktikler sö- diyeyim size. Taktiklerini de göstereceğim size. Deplasmanda bir sıfır yenmişsin. Ee, evimde de üç bir yenmişsin ve finale gelmişsin. Finaldeki adamın kadrosu bence yarı finaldeki adamın kadrosundan daha kötü diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum. Yani benim oyuncularıma göre kötü diye düşünüyorum. İnşallah yeneriz. Çünkü benim kadroma bakarsak yani forvetlerim çok iyi. Sakatlığım geçecek sekiz saat sonra Rodrigo'nun. Bunu hemen yeni aldım. Size şimdilik olayları da anlatacağım. Orta sahalarım çok iyi mesela. Defanslarda da değişiklikler yaptım. Niye yaptım? Şimdi olaylarımı anlatıyorum. Arkadaşlar oyun bana o kadar kötü oynuyor ki. Bu Manchester City maçında benim iki tane kırmızı kartlı oyuncum vardı. Hatta kalecim benim Alisson'du. Hakeme tükürmüş, sekiz maç ceza aldı ve ben buna itiraz bile edemedim. Mecbur satmak zorunda kaldım. Gittim kötü bir kaleci aldım.
Sonra Bayern Münih'e geldiğimizde benim Bayern Münih maçından çıktığımda iki tane sakat oyuncum, bir tane kırmızı kartlı oyuncum vardı. İki sakat oyuncum da forvetti. Mecbur ben e, bu for, mesela Mehdi Taremi'yi almak zorunda kaldım forvetimi satarak. Birisini de iyileştirdim. Bir de kırmızı kartlı oyuncum Alexander Arnold'tu, sağ bek. Onu da az önce satmak zorunda kaldım. Onun yerine de yirmi dokuz yaşında bir oyuncu aldım, sol bek. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa sağ bekte oynatacağız. Sonra sonra böyle işte arkadaşlar, oyun üzerimize çok oynadı ama inşallah başarılı oluruz. Taktiklerimize gelelim. Şimdi adama karşı çıkacağım taktik paslı oyun olacak. Her şeyi koruyorum. Sadece hücum pozisyonu koru. Geride kal. Alan markajı olsa tuzağı hariç. Şimdi ben hakemde biraz kararsız kaldım. Çünkü agresif oynarsam güzel oynarım. Ama agresif oynayıp kırmızı kart görürsem maçta yenilme ihtimalim yüksek. O yüzden onunla çok kararsızım. Belki değiştirebilirim, normale çekebilirim ama agresif olmasını tavsiye ederim. Ligdeyseniz agresif yapın arkadaşlar. Yani bir maçta yenilirseniz yani kırmızı kart yüzünden bir şey olmaz ama ben finalde güvenemedim pek. Kırmızı kart görürsem erkenden diye. Çünkü oyun bana sürekli oyunu kırmızı kart falan gösteriyor. Baskı olarak rakibe baskıyı yetmiş dört yetmiş dokuz yapın arkadaşlar. Ofansif altmış üç yapın. Topa hakim ol elli dokuz yapın. Bu tabi rakibinizden bir tık üstün veya bayağı üstünseniz yapın bunu. Rakibinize eşit veya rakibinizden kötüyseniz yine paslı oyun yapın. Pozisyonları koruyun. Ama bazen mesela adamın forvetleri çok iyidir. Gelirsiniz orta sahayı defansa yardım et yaparsınız. Veya adamın mesela e, defansları çok iyidir. Forvetleri falan iyi değildir. Mesela forveti destekle yaparsınız. Yani onu maçtaki karşıdaki oyuncuya göre belirleyebilirsiniz. Bu markaj offside tuzak genellikle hep sabit kalıyor. E, defans yani rakibiniz size eşit ve bir tık güçlüyse şunu yapabilirsiniz. Baskıyı elli dokuz yapıp ofansifi yetmiş dokuz yaparsınız. Topa hakim ol da alt, e, kaç yapıyorduk? altmış altı yapalım arkadaşlar. Yani bu şekilde. Bu şekilde yaparsak yani deplasmanlarda falan yenebiliriz çoğu oyuncuyu. Bir de bir defans taktiğim daha var ama bu baya baya üstün bir takımsa karşıdaki oyuncu. Şöyle göstereyim. Yine yetmiş dokuz yapacağız ofansifi. Yo, ofansifi yetmiş yapacağız. Tempoyu yetmiş yapacağız.
Baskıyı da direkt geride karşıla yapacağız. Ama bu tamamen yani şöyle düşünürseniz Galatasaray'a karşı bir Anadolu takımının yaptığı taktik gibi düşünün. Bunda da kontra atak yapacağız tabii ki de. Kontra atak. Yine buraları rakibe göre ayarlarsınız. Böyle arkadaşlar işte taktiğimiz. Ama bu taktiğin kadro dizilişi, ben az önce gösterdiğim e, paslı oyun taktiğimin hepsi dört üç üç B idi. Şimdiki gösterdiğim beş üç iki taktiği göstereyim direkt. Yanlış girdim. beş üç beş üç iki yapıyoruz bu taktikte. Ama diğer bütün taktiklerde dört üç üç B yapıyoruz paslı oyunda. Yani öyle yapıyoruz. Yani büyük başarı elde edersiniz diye düşünüyorum. Ben yine e, bu adama karşı dört üç B oynayacağım. Sıkıntı çıkmazsa. Ve yetmiş dokuz yapacağım. elli dokuz yapacağım. altmış üç yapacağım. Pardon. elli dokuz yapacağım. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Adamın forvet defans pek iyi değil. Benim forvetlerime göre. Orta sahası benim orta sahama göre pek iyi değil. Defansım onun forvetlerine göre çok çok kat iyi. O yüzden hiçbir değişiklik yapmayacağım. İnşallah yeneriz. Böyle arkadaşlar işte, işte talihsizlikler üzerine geldik, İnşallah alırız finalde. İlk defa alacağım çünkü üç defa çıktım. Birinde yarı finalde yenildim. Tabii o ilk Şampiyonlar Kupası maç şeyimdi, kariyerimde. Adam bayağı güçlüydü kadro değeri olarak. Ona yenildim. İkincisinde finalde yenildim yine. Talihsiz miydim artık? Bilmiyorum. Taktik taktikleri yanlış yaptım çünkü adam dört dört iki oynuyordu. dört dört ikinin antisi olarak üç dört üç oynuyordum ben sürekli diğer rakiplere karşı ama bu adama karşı oynamak istemedim. Keşke oynasaydım, yenebilirdim. Oynamadım. Onda da finalde kaybettim. Şimdi yine finaldeyim. Üçüncü defa Şampiyonlar Kupası'na çıktım. İnşallah bu sefer alırım diye düşünüyorum. Hayırlısı. Videomu burada bitirelim.